Merhaba Bulut Bey, hoş geldiniz tekrar. Öncelikle bugünkü konuşmanızda, atmosfer temalı konuşmanızda bana çok fazla ilham veren şey oldu. Ama sanırım en aklımda kalanı kalıcılık üzerine konuşmamız oldu. Çünkü bu kadar hızlı, hatta çok espritüel bir şekilde dediniz ki bu pandemi dönemi izlediğim filmleri bile not edemez hale geldim. Bir yandan da tasarımda ve zanaatta, mimarda bu kalıcılık çok da konuşuluyor. İşte dönüşümler aslında bazı şeylerin üzerine dönüşümler. Yani yeniyi ararken bile o eskinin hatıralarıyla arıyoruz. Sizin için hani hem kendi aslında disiplininizde hem belki kişisel yolculuğunuzda o kalıcılık neden değerli? Onunla başlayabilirim çok kısa.
Şöyle, genel olarak yaptığım işlerin kalıcı olmasından yanayım. İşte bir yemeği tüketebilirsiniz, içtiğiniz bir şeyi tüketebilirsiniz ama ben sinema yapıyorum, sinema adına konuşabilirim. Yaptığım bir şeyin bundan 10 yıl sonra da birilerine belki ilham vermek, belki seyrederken bir şey düşünmesini sağlayacak işler olmasına, belki 50 yıl sonra, belki 100 yıl sonra, hatta biraz önce aşağıda onu konuştuk. Çok ilginç, ben sinemaya başladığım filmler, yaptığım filmleri şimdi seyrettiğim zaman başka bir gözle seyrediyorum. Dolayısıyla da kalıcı bir eser duruyor ama siz değişim sağlıyorsunuz, kendiniz değişiyorsunuz, çevre değişiyor. Dolayısıyla da o eserlerin bir sonraki aşamasını merak ediyorum. Bunu seyredenler bir 10 yıl sonra hangi gözle seyredecekler? 50 yıl sonra hangi gözle seyredecekler? Dünya ne gözle görecek diye kalıcı eserlerden her zaman yanayım ben.
Bir yandan da aslında bu kalıcılık dediğimiz şey, işte bugün burada bir kesit almaya çalışıyoruz. Disiplinler arası buluşma da sanki onu tetikliyor. Çünkü birçok farklı insan birbiriyle bağ kurmaya başlıyor, onu anlamaya başlıyor. Bu kadar şimdi günümüzde çok belki nasıl diyeyim öne çıkan bir kavram işte çeşitlilik, işte diversity deyin. Bunlar için de sanki böyle yerler de bir fırsat. Bugün sizi dinleyen eminim çok farklı disiplinlerden gelen ya da arka planlardan gelen insanlar vardı. Ne düşünüyorsunuz bu Space gibi aslında bugün içinde bulunduğumuz organizasyonla da ilgili fikrinizi almak isterim.
Ya bir kere organizasyon inanılmaz güzel. O yüzden tüm ekibe ben teşekkür ederim. İlk başta onu çok profesyonel bir ekip burada. Şöyle, bu buluşma aynı zamanda benim için de yeni bir şeydi. Bir anda sizlerle konuşurken sohbetimiz sırasında bir yandan da şeyi, acaba yeni belgeselimin konusu buradan bir şey çıkartır mıyım oldu. Gerçekten de çünkü dediğim gibi belki biz birilerine ilham olmuşuzdur ama bana çok ilham olan şey aldım ben buradan. Büyük bir ihtimalle de yansıyacak işlerime bir şekilde.
Hiç görmediğim ama buradaki bir cümleden yakaladığım ve ona daha dikkatli bakmamı sağlayan şeyleri öğrendim bugün. O yüzden de hani burada olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Üretim anlamında da çok mutluluk duyuyorum.
Aslında zaten son 4 sanatçıyla yaptığınız, umarım o kısa film ve belgesel tadında olanı izleriz. Çünkü ben görüntülerden şeyden çok heyecanlandım. Üretim süreci her zaman bir mimar için, işte bir sanatçı için onu gösterebilmek de başka bir şeydir yani. 4 tane sanatçıyla çalışmışsınız. Ben hepsini de yakından takip ediyorum. O da çok heyecan verici olsa gerek böyle insanların hayatına girmek.
İnanılmaz. Yani şey çok güzeldi. Hani belgesel sürecinde aslında çok tanımadığımız, hani eserlerini bildiğimiz ama tanımadığımız sanatçıların hayatlarına girdik. Onlar da bunlara izin verdiler. Çok teşekkür ederim bu arada. Dolayısıyla da o yolculuğu aslında 1,5-2 senedir birlikte yaptık. Ve bizim gözümüzden onlara anlatma, yoksa yani onlar zaten sanatlarını ispatlamış insanlar. Biz bir sinemacı gözüyle onların dünyasına aslında bize konuk aldık onları ve bir yandan da arkada İstanbul'u konuk aldık biz belgeselde.
İstanbul konusu zaten ayrı başlı başına sizle konuşmak derin derin isterim ama son belki şeyi sorabilirim. Kendiniz de bahsettiniz. Bu şimdi hep konuşuyoruz işte X, Z, Y <laughs> kuşakları, sizden hiçbirine girmiyorum. Ama bir yandan da bazen bu belirsizlikler o kuşakları belki özellikle yeni nesli böyle umutsuz yapabiliyor. Çünkü belki biz daha tecrübe ederek o belirsizliklerin aslında kaybolacağını biliyoruz ama yeni hayatına başlayanlar için hem tasarım disiplinde hem sinemada yani ne önerirsiniz? O neden o belirsizliğe karşı aslında umutlu dursunlar? Sizin nasıl bir bakışınız?
Yani şöyle, ben hani yani bu Z kuşağı ve devamında gelecek kuşaktan çok umutluyum. Çünkü biz bir ara kaybettik aslında kendimizi büyük bir ihtimalle. Çünkü bizim yaşadığımız aslında eski bir dünyada yaşıyoruz ama baktığımız zaman yeni bir dünyada yaşıyoruz ve her şeyi yaparak öğrendik ve maalesef yaparken bir yandan da tükettik ve yok ettik. Ben hep şeye inanırım, yani yok edildikten sonra tekrar varoluş başlar, yeniden varoluş başlar. O yüzden de yeni kuşakla beraber belki bundan sonraki gelecek bir kuşakla daha da farkındalık yaratan nesiller gelecek ve dünya bambaşka bir yere gidecek. Çünkü ben bazen şey derli diyorlar kendi aramızda konuşurken, işte dünya yok oluyor. Yok olmuyor. Ben çünkü çevreme baktığım zaman bahsettiğim gibi Z kuşağına plastik su şişesi olunca eve girmiyor mesela benim arkadaşımın çocukları. Annesine babasına sakın diyor plastik almayın diyor. Ben kendi çocukluğuma veya belirli bir yaşta baktığım zaman bunları yani farkındaydık ama bir şekilde hayatın gerçeği gibi hayatımıza alıyorduk. Şimdi daha dikkatli oluyoruz. Onların uyarılarıyla daha dikkatli oluyoruz. O yüzden de ben hani yeni gelecek kuşaktan çok umutluyum. Bazen anlaşamıyorum ama bir şekilde <laughs> umutluyum.
Çok teşekkür ederiz. Hem yani güzel bu umut dolu paylaşımınız için hem de bugünkü söyleşi için. Umarım yakın zamanda görüşürüz. Çok
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.